Gençler merhaba. Bu videoda Güneş Sistemi konusunu öğreneceğiz. 6. sınıf fen bilimlerinin ilk konusu olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Güneş nedir? Güneşten bahsedelim. Güneş dediğimiz şey dünyaya en yakın yıldızdır. Bu ünite içerisinde bilmemiz gereken ilk şey bu. Dünyaya en yakın yıldız diyorum bakın. Gezegen demiyorum. Gezegen farklı bir kavram. Dünyaya en yakın yıldız bizim için Güneş olacak. Güneş aynı zamanda ısı ve ışık kaynağıdır. Bu da önemli. Yani gezegenimize hem ısı sağlıyor, yani mevsimlerin oluşmasını sağlıyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi mevsimleri oluşturuyor. Sıcaklığın artmasını, yazların oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda ışık kaynağıdır. Yani gezegen içerisinde gündüz ve gece kavramlarının oluşmasını yine güneş sağlıyor. Bu iki bilgi bizim için önemli. Dünyaya en yakın yıldız kimdir diye sorular gelirse hemen güneşi işaretleyeceksiniz. Güneş sisteminden bahsedelim. Güneşin aslında oluşturduğu, etrafında dönen gezegenlerin, uyduların, kuyruklu yıldızların, diğer gök cisimlerin hepsi bu güneş sistemini oluşturuyor. Bunlar aslında bir gezegen kümesi. 8 tane gezegen var. Bunlar güneşin etrafında dolanıyorlar. Onun yörüngesi etrafında dolanıyorlar. Bunların uyduları falan da var tabii ki de. Bunları birazdan göreceğiz. Ve geldi. Güneşi en dışta zaten görüyorum. Güneşin hemen önünde Merkür var. Bir arkada Venüs. Sonra Dünya. Sonra Mars. Mars'ın arkasında Jüpiter. Sonra halkasıyla gördüğümüz Satürn geliyor. Satürn'den sonra Uranüs ve Neptün geliyor. İşte bu görmüş olduğunuz 8 gezegen, bunların bazılarının uyduları da var. Ve bu güneşin etrafında dönmeleriyle beraber kendi eksenleri ve güneşin etrafında dönmeleriyle bu güneş sistemi oluşuyor. Ben burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu Mars'la Jüpiter'in tam arasından hayali bir çizgi çektim. Buna asteroid kuşağı adını verdik. Nedir bu asteroid kuşağı? Bu asteroid kuşağı buradaki iç gezegenleri, çünkü bu dördünü iç gezegen olarak kabul edeceğiz ve bu dördünü dış gezegenleri aslında ayıran aranın asteroidlerin geçtiği bir kuşak. İç gezegenler veya diğer bir deyişle karasal gezegenler ve Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Dış gezegenler yani gazsal gezegenler de bizim için Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olacaktır. İç gezegenleri nasıl aklımda tutacağım? Şöyle bir kodlamamız var. Mevcut duman kodlaması. M'den aklıma Merkür gelecek. Venüs, Dünya ve Mars. Bu şekilde çok basit ve çok etkili bir kodlaması var. Mevcut duman kodlaması iç gezegenler aklımıza gelecek. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Mevcut duman şeklinde çok basit ve kolay bir kodlamayla iç gezegenleri ya da diğer bir deyişle karasal gezegenleri aklımıza tutabiliyoruz. Dış gezegenler yani gazsal gezegenlere geldiğimizde Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, bunları da JSON kodlamasıyla veya JSON da denebilir. Böyle bir kodlamayla kodlayacağız. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün, bu dördü de bizim dış gezegenlerimiz yani gazsal gezegenlerimiz olacak. Biz bu videoda iç gezegenleri göreceğiz. Yani mevcut dumandaki Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ın özelliklerine bakacağız. Bir sonraki eğitimde de dış gezegenleri göreceğiz.
Şimdi Merkür'den başlayalım. Görsel olarak böyle bir görseli var. Siyahımsı, grimsi, biraz aya da benziyor. Sorularda gördüğünüz zaman böyle bir şekil aklınıza Merkür gelsin. En yakın gezegen Güneş'e, tabii ki de en yakın gezegen. Onu buraya yazalım. Güneş'e en yakın ve en küçük gezegendir sistemdeki. Bu önemli. Uydu ve halkası yoktur. Yani ne bir uydusu var etrafında. Yani Ay nasıl dünyanın uydusuysa burada bir uydu yok. Ne bir uydusu var ne de etrafında gördüğünüz üzere bir halkası da yok. Herhangi bir uydusu ve halkası olmadığını bilmemiz önemli. Bununla birlikte ince bir atmosferi var ve sıcaklık farkı da 500 santigrattan fazla. Çok sıcak olmasının bir diğer sebebi de Güneş'e en yakın gezegen olması. Zaten kodlamada da başta geliyor. Mevcut duman kodlamasında ilk kimden başlıyoruz? Merkür'den başlıyoruz. İşte Güneş'e en yakın olduğunu kodlamanın başında gelmesinden de anlayabilirsiniz. Aynı zamanda en küçük gezegen. Herhangi bir uydu ve halkası yok. Sıcaklık çok fazla. Geldik Venüs'e. Venüs bu şekilde beyazımsı bir tonu var. Bunu da Venüs olarak düşüneceğiz. Yakınlık olarak Güneş'e en yakın ikinci gezegen. İlk sırada Merkür vardı. İkinci sırada kodlamada Venüs geliyor. Yakınlık olarak Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Tıpkı Merkür gibi bunun da herhangi bir uydusu veya halkası yoktur. Ne bir uydusu var ne de bir halkası var. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir yapıya sahip. Çoban yıldızı olarak da isimlendirilebiliyor. Eğer sorularda çoban yıldızı ifadesini görürseniz Venüs aklınıza gelecek. Böyle bir beyazımsı bir görseli var. Geldik dünyaya. Bence fark edilmesi en kolay olan bu olacaktır. Hepimizin dünyayı az çok bildiğini düşünüyorum. Sorularda gördüğümüz zaman şu görseli direkt aklımıza dünya gelecek. Yakınlık olarak Güneş'e en yakın 3. gezegendir. Tek bir uydusu vardır. O da Ay. Değil mi? Dünyanın etrafında dolanan uydusu Ay olmakta. Herhangi bir halkası yoktur. Bakın şu önemli. Uydu, halka. Hiçbir gezegenin mevcut dumandaki Merkür'ün de, Venüs'ün de, Dünya'nın da, Mars'ın da hiçbirinin halkası yok. Hiçbirinin ne Merkür'ün var, ne Venüs'ün, ne Dünya'nın, ne Mars'ın. Zaten baksana Dünya'nın herhangi bir halkası var gibi gözüküyor ama hayır. Uyduya gelirsek Merkür ve Venüs'ün uydusu yoktu bak az önce gördük. İkisinde de uydu bulunmuyor. Ama Dünya'nın bir uydusu var. Kim? Ay. Tek bir uydusu vardır. Halkası yoktur. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Bu da önemli bir bilgi. Zaten başka bir gezegende yaşam olduğu bilinseydi ya da keşfedilseydi herhalde onu da bu konuda işlerdik diye düşünüyorum. Şimdi geldik Mars'a. Mars dünyanın hemen arkasından geliyor. Böyle kızılımsı bir rengi var. Eğer bu kırmızımsı renkte bir cisim görüyorsanız sorularda aklınıza Mars gelecek. Yakınlık olarak Güneş'e en yakın dördüncü gezegen, mevcut dumanın son kodlamasına zaten Mars'a denk geliyordu. Yakınlık olarak Güneş'e en yakın dördüncü gezegen. İki tane uydusu vardır. Halkası yoktur. Demiştim bakın. İç gezegenlerin hiçbiri, yani Merkür'ün de, Venüs'ün de, Dünyanın da Mars'ın da halkası yok. Merkür'ün de yok. Venüs'ün de, Dünya'nın da Mars'ın da. Merkür ve Venüs'te uydu da yok. Ne bunda ne de bunda. Uydu da bulunmuyor. Dünya'nın Ay isimli bir uydusu var. Mars'ın da iki tane uydusu var. Onu da buraya yazmışız zaten. Herhangi bir halkası yok. Hiçbirinin, iç gezegenlerin hiçbirinin halkası yok. Zaten bak Mars'ın da bir halkası gözükmüyor. Hiçbirinin halkası yok ama Dünya ile Mars'ın Ay ve iki tane olmak üzere şeyler var, uyduları var. Merkür ve Venüs'te ne uydu ne halka hiçbir şey bulunmuyor. Kızıl gezegen olarak da bilinir. Evet bak Mars'ın zaten kırmızımsı olmasından dolayı kızıl gezegen olarak da karşımıza çıkabileceğini bilmemiz lazım. Bunun sorularda gelebileceği versiyon kızıl gezegendir. Venüs'ün de beyaz cücedir. Pardon, özür dilerim. Çoban yıldızıdır. Olur da sorularda çoban yıldızı görürsen aklına Venüs gelecek. Kızıl gezegen görürsen aklına Mars gelecek. Şimdi bir soru çözelim. Aşağıda şeması verilen Güneş sisteminin gezegenlerini isimlendiriniz. Eğer mevcut duman kodlamasını biliyorsan ilk 4 gezegeni çok rahat isimlendirebilirsin. CSN kodlamasını biliyorsan diğer dördünü isimlendirirsin. Zaten şu baştaki Güneş. Bu çok basit. Güneşin hemen başında M ile başlayan kimdi? Merkür. Yazdım. İkinci sırada kim var? V ile başlayan Venüs. Üçüncü sırada kim var? Zaten görüntüden de anlaşılıyor ama Dünya var. Olur da görsel vermezlerse Dünya gelecek. Dördüncüsü de Dünya'nın hemen arkasında Mars var. Hemen ardından şöyle şu üstte J ile başlıyor bak Jüpiter. Jüpiter'in bir arkasında S ile başlıyor Satürn. Satürn'ün bir arkasında U ile başlıyor Uranüs. Ve en arkada da Neptün bulunuyor. Gördüğünüz gibi aslında hepsini isimlendirmek şu iki kodlamayı bildiğiniz zaman çok basit. Şekildeki güneş sisteminde sırasıyla ilk 4 gezegenin bulunduğu bir bölüm verilmiş. İlk 4 gezegen diyorsa hemen aklıma iç gezegenler gelecek. Demek ki bana iç gezegenleri soruyor. Veya diğer bir de işte karasal gezegenler. İç gezegenlerin kodlaması mevcut duman şeklindeydi. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Buna göre bu gezegenlerle ilgili verilen ifadelerden hangileri ortaktır? Halkaları yoktur. Bu kesinlikle ortak. Hiçbirinde halka var mı? Yok değil mi? Halka hiçbirinde yok. İç gezegenlerin hiçbirinde, yani Merkür'de de Venüs'te de Dünya'da da Mars'ta da halka yok. Kendi eksenleri etrafında saat yönünün tersine dönerler. Evet, kendi eksenleri etrafında ve Güneş'in etrafında dönerler. Bu ikisi de ortaktır. Uyduları vardır. Bu ortak değil. Merkür'ün ve Venüs'ün Bu ikisinin uydusu yok. Sadece diğer ikisinin var. Yani Dünya ile Mars'ın. Bu ikisinin bir uydusu var. Dünya'nın Ay isimli bir uydusu var. Mars'ın da iki tane var. Dolayısıyla uydular ortak değildir. 1 ve 2 burada bizim doğru cevabımız olacak. Sorunun cevabı B seçeneğidir. Bu şekilde bu konuyu tamamlamış olduk. Videonun tamamlanmasıyla beraber bir sonraki derste aslında dış gezegenleri göreceğiz. Onu da muhtemelen bugün çekerim. Dış gezegende de Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ü göreceğiz. Bu videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu derslerin devamı için sizin destekleriniz çok önemli. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.